Aferin Can, hiç taşırma orada. Aferin. Yukarıya.
Yeteneksiz.
Hoppa, süpersin. Dur, bıyıkları başka renkle boyayacağız.
Ayakta duramıyorum Emine. Oldu oldu.
Sonra bunları farklı farklı.
Sen şimdi şuraya boya, biliyor musun?
Ama sen boyayı ters düşmüşsün. İsmim Şenol Babacan, Doğa Kültür Derneği Başkanıyım. Nazilli İş Okulu'na ziyarete gittiğimizde orada engelli çocuklarımızın bir madenci, Soma faciasından sonra bir madenci resmi yaptıklarını gördük. Bu madenci resmini niçin yaptınız diye sorduğumuzda çocuklarımız biz o insanları görünce çok üzüldük dediler ve biz de bir kampanya başlattık. Kampanyamız gıda kampanyası, gıda yardımı kampanyası, Engelliler Derneği, sivil toplum örgütleri, bize katılmak isteyen herkesi biz bu kampanyamıza bekliyoruz. Nazilli Belediye'miz, Nazilli Kaymakamımız, sivil toplum örgütleri, herkes bizim projemize destek verdiler. İlgili mercilere biz gidip topladığımız gıda yardımlarını teslim edeceğiz.
Evet. Hocam şu anda engelliler ve Nazilli vatandaşlar resim yapıyor.
Evet.
Bu resimleri de ne yapmayı planlıyoruz?
Biz bu resimleri halkımızdan şunu istiyoruz, iş adamlarından, büyüklerden, siyasilerden. Bu resimlerimizi gelsinler, bu engellilerin, vatandaşın, Nazilli halkının yaptığı resimleri bizden gelip satın almasınlar. Gıda yardımı kampanyamıza katılsınlar. Bol bol çünkü gıda yardımına ihtiyacı olduğunu duyduk. Soma'da Somalı bir öğretim üyesi arkadaşımız var burada. O da ilgili mercilere, resmi kurumlara bunu iletecek. Biz herkesin bu projeye destek vermesi, Nazilli olarak bol bol Soma'ya gıda yardımı yaptırmayı istiyoruz.
Hocam özür.
Çalışmalar, bu kampanyalar.
3 gün boyunca sürecek Soma'ya bu gıda kamp yardımlarını toplayıp burada hazırladığımız bir araçla gidip kendi elimizle ilgili yetkili mercilere teslim edeceğiz.
Nazilli Bedensel Engelliler Derneği Başkanı Ayşe Şilçınkın bu projeyle ilgili bana destek olur musun dedi. Tabii ki seve seve dedim. Biz Nazilli Bedensel Engelliler olarak her zaman yanınızdayız dedim. Böyle güzel bir çalışmanın yanında olmak istedik. Ve bütün Nazilli halkına da şunu davet ediyorum. Lütfen yardımlaşalım. Soma'ya yardımlarımızı iletelim. Ve şurada belediyenin önünde gıda yardımı 3 gün boyunca toplanacak. Herkesten bu duyarlılığı göstermesini istiyorum.
Hı. Madencilik resmi mi yapıyoruz?
Evet.
Peki. Şu anda çizdiğin resmi bana anlatır mısın?
Mesela çizdiklerini anlatacağım, çekinme. Çizdiklerini anlatacağım. Çiçek resmi çizdim. Nane ve
Seni tanıyalım. İsmin neydi?
Nisan.
Nisa, soyadın?
Babacan.
Babacan. Evet, şimdi ne resmi yapıyorsun?
Madenci.
Madenci resmi yapıyorsun. Bu maden kazasına üzüldün mü insanların ölmesine?
Hı hı.
Evet. Şu anda onlara yardım için mi bu resmi yapıyorsun?
Evet.
Evet. Şu anda yaptığın resmi anlatabilir misin? Ne çiziyorsun?
Madenci var böyle.
Madene mi giriyor?
Evet. Madene gidiyor. Elinde baltası var.
Kazması var.
Evet. Yürüyor.
Evet.